İyi akşamlar. Sultan Hanım Toprak'ın teyzesi. Bize misafirliğe geldi.
Hayırlı akşamlar.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk beyim.
Sultan, hoş gelmişsin. Gel otur. Gel.
Demek bugün tek mutlu insan ben değilmişim. Ne güzel. Özleyen ziyaretine geliyor Toprakçım. İkbal Hanım nerede Şermin?
Biraz rahatsızmış Zümrüt Hanım. Başı ağrıyormuş, odasına çekildi.
Necip, biz bu gelini bir doktora gösterelim. Marazlı gibi her gün başı tutuyor bunun.
Bahardandır abla. Kırılmıştır vücudu.
İyi akşamlar.
Hoş geldin hayatım.
Afiyet olsun herkese. Şermin'cim bana da sıcak bir çorba verir misin lütfen?
Tabii Yeşim Hanım.
Mersi. Aa, yeni bir misafirimiz mi var?
Sultan Toprak'ın teyzesi Ürgüp'ten geldi.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alevin sönmüş bakıyorum. Biraz önce yıkıyordun ortalığı.
Ya öyleydi. Ama sağ olsun Çınar'cığım yanıma gelip özür diledi benden. Öpüşüp barıştık biz de. E hadi afiyet olsun.
Toprak'la Havva'nın çocuklukları benim elimde geçti sayılır. Küçücüktüler böyle teyze diye eteklerime sarılırlardı. Sonra konağa geçtik falan. Hayat gailesi. Bir gün bir baktım kocaman genç kız olmuşlar. Şansları iyi olur inşallah.
Amin. Havva'nın düğünü ne zaman?
Yazda inşallah öyle düşünüyorlar Nedret Hanım.
İçtin mi ilaçlarını?
İçtim abla.
Benim çorba da buz gibi oldu. Güya Şermin Hanım nane getirecek. Sizden bir şey rica edebilir miyim? Siz. Acaba bana siz nane getirebilir misiniz? Yani mutfaktaki yerlerini falan biliyorsunuzdur diye söylüyorum.
Ne getirebilir miyim?
Nane diyorum, nane.
Yeşim.
Çünkü Şermin'i beklersem aç kalacağım da.
Ne münasebet Yeşim. Sultan Hanım bizim misafirimiz.
Biliyorum canım. Biliyorum da siz orada da bu işi yapmıyor muydunuz? Hani rahat bulursunuz diye söyledim.
Sultan.
Buyurun Yeşim Hanım.
Sonunda Şermin'cim. Mersi.
Gözünü dört aç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo damat yetiştin ha.
Toprak haber verince işleri ayarlayıp çıktım şirketten.
Vallahi işin vardıysa biz sana mani olmasaydık.
Olur mu öyle şey? Ama neden apar topar dönüyorsunuz? Biraz daha kalsaydınız. Hem Toprak da çok özlemişti sizi.
Ben de onu dedim ya.
Böylesi en münasibi beyim. 3 günde kalsak, 13 günde kalsak bizim hasretliğimiz bitmez biliyorum.
Ama siz üzülmeyin. Ben yaza doğru gene gelirim. Hem bakarsınız bu sefer Şeref'i de alır gelirim.
İnşallah bekleriz. Belki Yusuf'un düğüne geldiğimiz zaman sizi de alır hep beraber döneriz.
Vallahi şahane olur.
Kendine hemen öyle yol biçmeyin işte. Gün ola harman ola değil mi?
Mürvet bu poğaça yapmış. Yolda yersiniz.
Ay niye zahmet ettiniz?
Hamiyet Hanımlara çok selam söyle. Eşe dosta da.
Başımla beraber Nedret Hanım. Gel.
Gel teyzeciğim, ben sizi kapıya kadar geçireceğim.
O zaman yolcu yolunda gerek. Haydi.
Hadi kalın sağlıcakla, kazasız belasız.
Aa! Ne o? Gidiyor musunuz yoksa?
Bizimki az, öz ziyaret yeşim.
Aa, üzülürüm ama. Yeni gelmiştiniz. Biraz daha kalsaydınız keşke.
Sen üzülme. Biz kendimizi özletmeyiz. Aniden çıkar geliriz bakarsın.
Tabii. Her zaman bekleriz.
Gel teyze.
La havle ve la kuvvet ya Rabbil alemin.
Baba, yoldan arayın, merak ederim.
Aramasını ararım da cep telefonu çeker mi onu bilmem.
Beyim, buraya geldim, toprağımı gördüm, içim daha bir rahat etti. Kız önce Allah'a, sonra sana emanet ha.
Merak etmeyin siz. Gözünüz arkada kalmasın. Size yolculuklar.
Babacığım, herkese çok selam söyle olur mu? Anneme, ablama. Rüzgar'ı da çok çok öpün.
Tamam kızım. Söylerim. Sen de kendine mukayyet ol.
Enişte bir dur da biz de öpelim ya.
Teyzem, iyi ki geldin.
Gel be. Buralarda canını sıkan bir şey olursa hemen bana alo de. Ben oralardan yeterim sana. Tamam mı kuzum? Şunların naylonlarını çıkarır insan.
Ya gelen oturuyor kirletiyor.
Hadi gel biz de sahilde bir çay içelim.
Bilmem ki.
Gel, değişiklik olur, hava alırsın.
Bari çantamı alsaydım.
Boş ver çantaya, ne ihtiyacın var hadi.
Ne güzel bahar geldi. Şimdi bizim orada da çiçekler açmıştır. Ağaçlar yeşillenmiştir.
Toprak, benim karnım biraz acıktı gibi. Sen acıktın mı? Burada bildiğim güzel yerler var. Oraya götüreyim mi seni, ister misin? Ha Toprak? Hı? Toprak?
Ha?
Bir şey mi oldu?
Ben yanıldım herhalde, benzettim.
Kimi?
Kapadokya'dan bir arkadaşımı gördüm sandım da.
Hı. Ben biraz acıktım. Sen acıktın mı diyorum. Eğer acıktıysan hani burada bildiğim güzel restoranlar var.
Olur.
Güzel. Gel bakalım.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ne kadar değişik bir yermiş.
Ben bazı yemeklerini çok beğeniyorum. Mutfağı güzel buranın. Bakalım sen de beğenecek misin?
Buyurun, şöyle alayım sizi.
Hiç denemedim ama beğenirim herhalde.
Sen bir menüye bak, ben de ellerimi yıkayıp geleyim, olur mu?
Tamam. Yusuf Bey, teyzem anlattı Rüzgar olayını. Ben çok üzüldüm. Ama sizin onu sahiplendiğinizi duyunca içim rahatladı.
O benim oğlum Toprak. Ben öyle bildim, öyle kabul ettim.
Haklısınız tabii.
Sen nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim.
Evlilik nasıl gidiyor? Var mı bir sıkıntın?
Yo, yolunda her şey.
İyi, çok sevindim. Çınar'a selam söyle benden.
Oldu. Söylerim.
Ben çok teşekkür ederim aradığınız için. Kendinize iyi bakın. Selamlar herkese. İyi günler.
Yusuf muydu?
Nereden anladın?
Ellerin titriyordu. Zaten ne zaman Yusuf'la konuşsan ellerin titriyor. Yüzün de kıpkırmızı oluyor. Şimdiki gibi. Aşktan olsa gerek.
Aşk mı? Aşık falan değilim ki ben. Hani biz ne zamandır konuşmuyoruz, görüşmüyoruz ya. Ben o yüzden panik yaptım.
Ben sebzeli noodle yiyeceğim. Sana da tavsiye ederim.
Olur.
Bakar mısınız? Onlarla yemek zorunda değilsin.
Ama çatal bıçak yok ki masalarda.
İsteyelim hemen. Çatal alabilir miyiz? Nihayet tadına bakabildim. Nasıl? Beğendin mi?
Güzelmiş.
Afiyet olsun. Yusuf mu gene?
Yo, teyzem.
Efendim.
Toprak, nasılsın?
İyiyim.
Ben de öyle gördüm. Binmişsin enjanti arabaya. Sahil sefası yapıyordun maşallah.
Yoldalar mıymış?
Hı hı.
Bak hazır ben de buradayken bir görüşelim diyorum. Ne zamandır iki çift laf edemedik hani. Yarına ne dersin?
Olur. Ben yarın ararım seni.
Tamam.
Onlarla zorlama. Neredelermiş? Feribottan inmişler mi?
Bilmiyorum, sormadım.